Başkanım ne içtin ya? Arka arkaya fondip fondip hiç anlamadım ki.
Ben anlatacağım sana, anlatacağım ben.
E zaten bir anda apar topar kaldırdın. E neye gittik, neye döndük hiçbir şey anlamadım. Gerçi sabahtan beri tuhaf tuhaf bir hallerdesin.
Meltem, azıcık dikkatini yola mı versen acaba ya? Ne oluyor lan? Ne oluyor lan?
Aa, lastik patladı galiba.
Haydi buyur. Şahane, şahane ya. Ya bu kadar muhteşem geçen bir gün anca bu şekilde final yapardı zaten ya.
Ne tatava ettin ya? Ne tatava ettin? Ne var? Hallederim ben.
Hayır, tek başına nasıl yapacaksın yani? Meltem dur, belini inciteceğim bir kriko miriko bir şey bari şey.
Zülfücüğüm,
Evet.
evlenek mi?
Efendim?
Evlenek mi? Yani şimdiye kadar sana çok çektirdik ama hani dolunay şahit, bütün yıldızlar şahit. Ben çok fena hastayım sana. Şimdi ben normalde evlenmem ama hani şimdi beni de senden başkası çekmez gibime geliyor. Sen de hani baktım bir türlü <laughs> beceremedin, bari dedim ben halledeyim.
Meltem. Bak. Benimle kafa buluyorsan hemen vazgeç. Çünkü çok fena ağlarım.
Sen çok iyi bir adamsın. Ben senden daha iyisini bulamam ki hiç.
Ha yani diyorsun ki yani senden daha iyisini bulursam gider onunla evlenirim diyorsun yani.
Oğlum bulamayız diyoruz işte ya. Bulamayız, uzatma.
Heh.
Seni çok seviyorum ben.
Yani ben de sana karşı boş değilim tabii. Ama ben bu teklifi biraz düşüneyim Meltem.
Yapma ya, iyi ki bir evlilik teklif ettik. Hemen havaya girdin ya.
Ya dur, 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 dur. Ya ben sana kurban olurum ya. Ya bu hayatta senden deli, senden psikopat biri var mı acaba ya?
Ne? Efendim?
Evet demedi.
Ha demedim. Evet demedim aynen. Çünkü az evvel de dediğim gibi bak evlilik ciddi bir müessese. Ben birazcık düşüneyim. Bana biraz zaman ver Meltem.
Başkası mı hala?
Ulan senden başka kim olabilir lan? Ben senden başka kiminle evlenebilirim lan? Tabii ki seninle evlenirim lan.
Evet mi?
Evet tabii lan.
Songül, iyi misin?
Sana ne ya? Sana ne, iyiyim değilim sana ne? Şimdi mi geldi aklına?
Ben çok üzgünüm. Hiç böyle düşünmemiştim. Yani burada böyle zengin hayatı yaşayınca ben seni mutlu sanmıştım.
İyi işte. Kına yak şimdi. Öğrendin yeni iş yerin nasılmış. Anladın mı?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.